Günaydın bugün. Günaydın. <laughs> Saat 4.
Oha, şimdi mi başlatıyorsun?
Evet.
Neyse.
Kızlarla pikniğe gidiyoruz Kavaklı'ya. Bu sefer videomuzun başlangıcı var. Sonunu da çekeceğiz.
<laughs> Gizem'in doğum günü geçmişti. Gizem'in için yeni bir hediye aldım. Yeni aldım ben hediyemi.
Saç Saç havlusu aldık Gizem'e pandalı.
Saç havlusu aldım.
Direkt görünce aklımıza Gizem geldi.
Pandalı çok. Abur cubur alacağız.
Ben makarna salatası yaptım.
Yardım et bana.
Bunlar abur cubur alıyor. Cips almaya gidiyoruz şu an.
Beni çekemiyorum.
Arkadaşlar. <laughs>
Suriyeli gibi görünüyorum. Valla yürümeyi unuttum ya.
Hangi cipsi alacağız?
Neyse, tabii ki baharatlıdan alıyoruz. Benim en sevdiğim. Benim en sevdiğim cipsleri alacağız. Eğer yemezlerse de yemez.
Ya bunu paylaşacağım, bipleyeceğim burayı. <laughs>
Bunu al.
Ya çünkü makarna salatası var.
Makarna salatası, içlik yok. İçlik mercimek köftesi, ıslak kek.
Mercimek köftesi, ıslak kek. Bardak tabağı da mı biz alacağız?
Aa doğru. Aldım.
Poşet kendini isteyince veriyor.
Nereden istiyorum?
Ürünü tek tek okutacaksın. İlk önce bunları ödeyelim, sonra ayrı öderiz.
Tamam. Hayır ya. Ya hayır.
Kartla ödeme kabul ediyor burası. Şimdi böyle çığlık atacağım. Bir şey diyeceğim. Sen burada bekle, ben sepet bulup geleceğim.
Hayır. Tamam.
Buldum. Aslında işte benim aklıma uysaydı böyle olmazdı. Bunu niye en başta akıl edemedik?
Senin yüzünden.
Cipsleri attı, parçalandı şimdi hepsi.
Onun yüzünden düştüğümüz haller var. Gene arka kamerayla çekme kardeşim.
<laughs>
Arka kamera değil mi?
Evet.
Ya intihar edeceğim şimdi.
Vallahi bıktım sandım yani. Daha pikniğe gitmeden ben yoruldum ya.
Lan saat kaç? Böyle biz bakın İremlere biz laf ediyorduk işte çok geç kalacaksınız falan. Biz saat onlar 4'te falan çıkacak. Biz 3.30'da çıkacak.
Pardon.
Hep bunun yüzünden.
Biz hep geç kalıyoruz.
Allah çarpsın hep bunun yüzünden.
Vallahi hiçbir şey yapmadık.
Ya bakın ben aradım. Dedim kaç dakika yanımdasın? Ben gelmişim, bana diyor ki 5 dakika. 15 dakika sonra benim yanımda oldu.
Elimde şey vardı.
Bana ne? Kızlarım sizi çok seviyorum ama bazen bana çok yük oluyorsunuz. Artık ne olur çıkalım şuradan. Bunu aldım.
Gerçekten sıkıldım. Karpuzda görmek istemiyorum. Ya çok büyük marketler.
Ve hani
BİM'e gitsek çıkmıştı. Evet arkadaşlar, poşetimiz yırtıldı.
arkadaşlar
Azra bana demişti ki <laughs>
az önce bakın az önce bir tane çift kavga ediyordu. Berrak onlarla da düştü. Sonra ben de güldüm. Sonra bir baktık yere düştü.
bir anda pat bütün eşyalar yerde. Daha minibüse bineceğiz de Kavaklı'ya gideceğiz de. Oo.
Oo.
Ya bizi niye arabayla götürmüyor anlamadım. Biz eşek başı mıyız?
Var mı lan?
Biz de Ayçaların oraya gitseydik, bizi de arabayla bıraksaydınız kucak kucağa otururduk ki. <laughs> Azra çok mutlu. Bütün her şeyi ona taşıttırıyor.
Çünkü bütün eşyalarını kendi eşyası içine koydum. Yani benim tek makarna salatam var. Neyse arkadaşlar.
Neyse Instagram'da bir şey yaparız.
Minibüsten inince açarız tekrardan.
Lan bir sana böyle. Tamam.
Geldik, hiç bizim kızlardan kimse yok. Burada da kimse yok.
Bence var ya. <laughs> Bence var ya bizim vlogumuza gelmeyecekler.
Yani böyle bir yere geldik. Uçsuz bucaksız bir yere geldik. Yani
Dağdayız, dağda.
ortamımız böyle. Köpekler falan uluyor. O derece kimse yok. Yani bizi Zehra öyle bir yere getirdi ki. Azra fotoğraf çekiliyor, görüyorsunuz. Böyle. Kimse yok. Sadece Azra ile ben varız. Her zamanki gibi buluşmalara erken geldik. Yüzüm gözükmüyor. Her zamanki gibi buluşmalara erken geldik. Yani yeter. Artık erken gelmekten sıkıldık. <laughs> Biz hep geç kalıyoruz.
Hep bunu yazıyor. Allah aşkına.
Gelmelerini bekliyoruz.
1 hour later.
Evet, kimse gelmedi. Biz <laughs> beklediğimiz için yemeğe koyulduk.
Ben ne dedim lan? Ben ne dedim? Gelmeyecekler. Hayır, kimse gelmeyecek bizi burada
<laughs> Biz burada tek kaldık. O yüzden yiyoruz. Buradan Azra onlara seslenmek istiyormuş.
Hepiniz. Güya 5'te herkes burada olacaktı.
Çünkü aynen 5:30 olacak şimdi saat, kimse yok. Bir de bana diyor ki buraya gel lan, ben oraya nasıl geleyim?
Ulan
Zaten biz minibüse gelmişiz.
hani bir de bizim. Ya biz abi.
Tamam Azra sen ye. Sen ye.
Tamam ben çok sinirliyim.
<laughs> Azra sakin ol.
Yemek yemezsem sinirleniyorum. Aklıma falan geliyorlar öyle.
Bakın her şeyi aldık, kurulduk. Bir de dedim ki onlara biz kurulduk, biz hayatta gelemeyiz dedim.
Bir de biz 1,5 saat Marmara Park'ta aldık.
Ha bir de biz kesin geç kalacağız.
Bu arada çok güzelmiş. Neşeme kalp.
Kararlı.
Ben hepsini yiyeyim onlar gelmeden. Onlara bir ceza olsun.
Kızlar gelince çekerim.
Yani kamerada çok güzel çıkıyor.
Gelmeseydiniz video çekiyorum.
Fark etmedik zaten.
<laughs>
Çek kardeşim çek. Ya bak gelirken nazar değdirdiniz, poşetim yırtıldı.
Sabahtan beri sizi bekliyoruz.
Oğlum bak bizim gittiğimiz yerde böyle çardaklar yok. Bizde de sadece oturma yeri var.
Ben anladım sizin nereye gittiğinizi. Ben hiçbirine sarılmadım. Şimdi gideyim bunlara sarılayım.
Geldi mi yaylalara gidelim. Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim. Biz gene
Pencereden bak bana, işmar edeyim sana. Bir işaret ver bana, buluşalım akşama. Pencereden yukarı al kız beni odana. Tutuluyorum.
O kadar
Şu an dedikodu yapıyorlar. Oraları biplemem lazım.
Yok biplemene gerek yok. Saçma salak bir şey zaten. <laughs> Ay niye bu kadar yakın?
Heh. Şu an dedikodu için toplandık.
Mesela Tuana'ya bakın abi.
Ben Karadenizliyim. Düzceliyim. Annem de Trabzonlu.
Ben de Karadenizliyim.
Sen direkt tam Karadeniz.
Evet. Annem Kastamonulu ama.
Abi keşke güneşte gibi olsaydı gözlerim.
Melez.
Aile meyini.
Bu normal meyve değil. Güzel güzel bak.
Melez miyim? Nasıl melez oluyor lan?
Doğu değil mi lan Kastamonu?
Hayır oğlum.
O da mı Karadeniz'de?
Bir saat arası yok lan. Yok lan.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Küpesi olunca ne oluyor?
Yani aşılı.
Aşılı oğlum.
Azra bu.
Lan geri düşeceğim.
Gel.
Bir idrak edemedim ilk önce.
Yok lan.
Hayır şimdi o zaman daha büyük tepki vereceğim.
Evet arkadaşlar, pikniğimiz maalesef bitti. Şu an 3 kişi, 4 kişi dönüş. Zehra arabayla dönüyor.
Çünkü zengin.
Çünkü zengin. <laughs> Biz minibüs bekliyoruz maalesef. Üçümüz.
Fakirler olarak.
Bu kadardı. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.